Kendine özgü bir kimliği olmadı şu ana kadar. Yani sanayi kenti mi olacağız, turizm kenti mi olacağız, eğitim kenti mi olacağız belli değil. Yani hepsinden biraz var. Biraz turizm, biraz eğitim, biraz işte sanayi. E, çünkü bizim sanayimizin gelişeceği çok fazla bir alan da yok. Yer de fazla değil. Dolayısıyla çok fazla bir sanayimiz gelişmiş değil. Oysa biz üç ilin ortasında kalmış, üç gelişmiş ilin ortasında kalmış, sanayice gelişmiş üç ilin ortasında kalmış bir kentiz. Bursa var, İzmit var, Kocaeli var, İstanbul gibi üç tane büyük sanayi kentinin ortasında kalmış bir kentte sanayinin gelişmemesi bence bir handikap. Çok daha fazla sanayimiz gelişebilmiştir, gelişebilirdi. Ama dediğim gibi alanımız da çok fazla yok bizim. Yani gelişecek alanımız söz konusu değil. Ve o nedenle bir miktar sanayi var. O S B'lerimiz kuruldu ama yeteri derecede gelişemedi O S B'lerimiz. Burada bazı kamulaştırma sorunları çıktı, yer sorunları çıktı. Yine o yerlerle ilgili ulaşma sorunları ortaya çıktı. E biz bunları çözer miyiz? Çözeriz tabii ki. Yani önemli olan gelişimi sağlamak. Çünkü bizim ihtiyacımız var. Her türlü şeye ihtiyacımız var. Turizm kenti olabiliriz. Çünkü bizim sahilimiz çok uzun. Müthiş derecede bir uzun sahilimiz var. Kaplıcalarımız var. Yani termalimiz var. Dolayısıyla bu alanda turizm kenti olabiliriz. Eğitim kenti de olabiliriz. Yani eğitim kentine çok yakın bir eğitim kenti derken üniversiteden daha çok kastettiğim meslek liseleridir. Çünkü üç büyük ilin ortasında sanayi gelişmiş olan bir kentin ortasında O S B'lerimizle birlikte O S B'lerimize eleman sağlayabilecek, ara eleman, teknik eleman sağlayabilecek biz meslek liselerini burada geliştirirsek bir eğitim kenti olabiliriz. Yani üniversite bazında söylüyorum. Sadece teknik lise bakımından söylüyorum. Dolayısıyla biz biraz da bu yöne biraz ağırlık vermek gerekiyor. Bir eğitim kenti olabiliriz. Dolayısıyla sanayi de bu şekilde geliştirebilirsek, buna bağımlı olarak entegre ederek geliştirebilirsek O S B'lerimizi çok daha iyi olur. Yalova'nın geleceği için çok daha iyi olur. Gelişimi için önemlidir. Sonuçta biz geldiğimizde bunların gelişmesini ve genişlemesini bu eğitimle birlikte entegre edilmesini sağlayacağımızı inanıyorum.